Bana Çakal'ın üç tane şarkısını sayar mısın?
Çakal benimle gel, bir de imdat, bir de şey. Her yanımı mahvettim.
Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın?
Bilmiyorum.
Bana Atatürk'ün ilkelerini sayar mısınız?
Şimdi siz benimle beynimi mi ölçüyorsunuz?
Beyin ölçmüyorum ki.
Tam adamına sordum.
Niye böyle oldu? Gergin bir ortam, gergin dakikalar yaşandı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih Varol, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün röportaj yapacağız. İnsanlara önce Çakal'ın üç tane şarkısı soracağız. Ondan sonra hemen peşinden aynı kişiye Atatürk'ün ilkelerini soracağız. Bakalım cevaplar nasıl olacak? O zaman videoya geçiyoruz. Gel. Merhaba, isim?
Miraç.
Miraç, bana Çakal'ın üç tane şarkısı söyler misin?
Çakal'ın üç tane mahvettim.
Tamam.
Ee, bir de Gostoso.
Galatasaray başka?
Başka bilmiyorum.
Tedana söyleyin, ipucu verin. Hadi ben söyleyeyim, Perros Blancos, tamam mı? Peki sana bir soru daha soracağım. Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın? Bilmiyor musun?
Yok.
Çakal'ın üç tane şarkısını biliyorsun. Atatürk ilkelerini bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Sen biliyor musun? Bilmiyorum. Sen biliyor musun? Görüşürüz gençler, seviliyorsunuz. Bana Çakal'ın üç tane şarkısını sayar mısın?
Arasan da.
Çakal, Uzi değil.
Ee, Çakal.
Çakal.
Vallahi bilmiyorum ki kral, ben dinle.
Bana Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısın?
İmdat. Başka başka bilmiyorum.
Tamam, ben sana ipucu vereyim lütfen.
Ee,
Bir de Gostoso, Gostoso vardı ya.
Onu çok dinlemiyorum ki ben.
Neyse. Peki bana Atatürk'ün beş tane ilkelerini sayar mısın?
Onu hiç
Pardon, Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın?
bilmiyorum.
Ya sen nasıl İzmirlisin ya?
Burası burası İzmir. Sen biliyor musun?
Abi ben Balıkesirliyim, ben bilmiyorum.
Balıkesirlisin, bilmiyorsun. Sen Atatürk Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın?
Bir tane e, örnek verir misin?
Laiklik.
Laiklik.
Cumhuriyetçilik. Bak geliyor geliyor bak, oluyormuş demek ki.
Vallahi ben okul okumuyorum ya.
Arkadaşlar e, teşekkür ederim sizlere. Yani şimdi burada test yapıyorum. Hani sadece şu anki durumumuzdaki gençlerimizin Çakal'ı dinleyip, Uzi'yi dinleyip acaba Atatürk'ümüzün ilkelerini biliyorlar mı bilmiyorlar mı onu test yapıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bana Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısın?
İmdat, Push. Başka bilmiyorum.
Pushed. Push bir.
Başka bilmiyorum.
İmdat mı diyordun?
Evet, İmdat.
İpucu vereyim sana bir tane. Bir tane ben söyleyeyim. Perros Blancos.
Evet.
Peki bana Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Çanakkale.
Çanakkale.
Hmm, Ankara.
Ankara.
İzmir.
İzmir. Teşekkür ederim kardeşim. İsim neydi?
Egemen.
Egemen, çok memnun. Nerelisin Egemen?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraşlısın. Peki kaç yıldır İzmir'de yaşıyorsun?
sekiz aydır.
sekiz aydır İzmir'de yaşıyorsun.
Evet.
İzmir'in neresindesin?
Menemen.
Menemen'desin. Menemen'e selamlar buradan. Egemen teşekkür ederiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Egemen cevaplarımızı verdi. Yorumları belirtirsiniz. Merhaba.
Merhaba.
Abla, Çakal'ı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Bir şarkıcı böyle. Genç neslin dinlediği bir şarkıcı. Belki çocuklarınız bilirler belki.
Onlar bilirler.
Bilirler. Çakal'ı biliyor musunuz? Bak biliyor işte. Peki Atatürk'ün ilkelerini sayar mısınız bize?
Tabii. Laiklik, milliyetçilik, devletçilik, Ee, halkçılık, cumhuriyetçilik, bir de inkılapçılık.
Cumhuriyetçilik, İnkılapçılık. Helal olsun, bravo. Ben bu buradaki röportajdaki amacım gençliğimizin popüler kültürün Çakal'ı dinleyip ama acaba Atatürk'ün ilkelerini ve atamız hakkında bilgilerini var mı onu ölçüyorum.
Aynen. Benim
Az önce bir arkadaşımız dedi ki İzmir, Ankara, İstanbul dedi. Ben <laughs> şok oldum. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
El sallayalım, görüşürüz. Bana Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısın?
Çakal benimle gel, bir de imdat, bir de şey. Her yanı mahvettim. Yani mahvettim aynen.
Tamam, doğru. üç tane şarkı saydım. Peki sana bir sorum daha var. Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum vallahi abi, bana sormayın.
Bir tane söyleyeyim, belki aklına gelir. Cumhuriyetçilik, laiklik,
He, cumhuriyetçilik, laikçilik. Başka ne vardı?
halkçılık.
<laughs> Halkçılık, milliyetçilik,
Bravo. Geliyor geliyor.
inkılapçılık.
Kopya geldi Mahmut abinden. <laughs> Arkadaşlar acil durumlarda Mahmut abiniz orada. Tam bir İzmirli. Teşekkür ederim dostum. Renk kattınız. Teşekkürler. Bana Çakal'ın üç tane şarkısı söyler misin?
Lütfen imdat. Ondan sonra
Geliyor. Hadi. Az kaldı.
hangisiydi? Mahvettim.
Bravo. Kopya verenler sağ olsun. Peki bana şimdi Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Atatürk'ün ilkeleri.
Evet.
Ama Atatürkçü, Atatürkçü olmadığım için ilkelerini bilmem normal değil mi?
Süremiz var. Ya doğrudur, saygım vardır. Sadece ben sormak istedim yani.
Bak ona ona sorarsan o bilir.
Gel sen cevapla o zaman.
Her şeyini bilir.
Her şeyini bil. Tamam, arkadan söyle o zaman, sesin gelsin. Kız arkadaşımız.
Evet.
Kız arkadaşı At- Atatürk'ün ilkeleri.
Evet.
Biraz daha bağırır mısın? Cumhuriyetçilik.
Ee?
Halkçılık geliyor. Devletçilik. Peki kız arkadaşını duydun kanka. Sen de öğrenmiş oldun. Teşekkür ederiz. Videomuz da burada devam ediyor. El sallayalım.
Merhaba.
Teşekkür ederiz. <laughs> Merhaba. Var mı isteğin?
Yok, teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi günler diyorum. Öncelikle isim?
Ahmet
Ahmet. Bana Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısın?
Çakal'ın.
Şarkıcı olan.
Vallahi biraz önce kulağımda dinliyordum ama şimdi unuttum.
Bir tane ipucu vereyim. İmdat.
Aynen, imdat var. Vallahi şu an aklımda değil.
Tamam. Peki tamam.
Teşekkür.
Bir tane saydın. Peki bana Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Atatürk ilkelerini sayar mıyım?
Sayabilir misin yoksa?
Şu anda sayamam.
İpucu versem? Cumhuriyetçilik.
Şu versen Cumhuriyetçilik, halkçılık, e, devrimcilik, e, devletçilik.
Geliyor geliyor geliyor. Az kaldı. Evet, bravo.
E,
Bir tanesi yanlış, haberin olsun. Devrimcilik yok.
yok devrimcilik değil, devlet.
Devletçilik o, evet. Ya aklımda ama şu an hatırlamıyorsun galiba.
Ya şu an hatırlamıyorum.
O zaman el sallayalım. Teşekkür ederim. Var mı isteğin? Abi Karşıyaka tam benim sevdiğim yer, biliyor musun? Bak benim bu Karşıyaka'da çektiğim her video çok izleniyor. Ben burayı ayrı seviyorum. Bak gerçekten İzmir'de en sevdiğim iki yerden birisi. Merhaba, bir soru sorabilir miyiz? Bir soru soracaktım ya. Abi nereye gidiyorsunuz öyle? Bu harika çiftimiz değil mi? Sevgilisiniz. Allah sizi ayırmasın inşallah. Nerelisiniz?
İzmir.
İşte bu. Aradığım kanlar geldi. İzmirlilere sorum var şimdi. Bana Çakal'ın üç tane şarkısını sayar mısın öncelikle? Çakal'ın üç tane şarkısı. Sen biliyor musun?
Hayır.
Sen?
Sayarım.
Say bakalım.
İmdat var.
Tamam, bir.
Antrikot, puşt.
Helal. üçte üç attın. Hemen de üç saniyede cevapladın. Peki sana bir sorum daha var şu an. Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Laiklik, milliyetçilik, devletçilik.
Laiklik, halk, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılık.
Helal be. Var mı eksik? Helal olsun cidden, sabahtan beri böyle en hızlı söyleyenler sizsiniz. Millet diyor ki böyle İstanbul diyen var, Ankara diyen var. Neler neler duydum. Burada amacım yani e, sadece siz anladınız beni. Test etmek yani. Testi başarılı geçtiniz. Teşekkür ederim. Tam İzmirli, İzmirli çiftimiz. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Ge- görüşürüz. E, bana Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısınız?
Öyle deyince bir aklımdan gitti.
İmdat mesela o, ipucu olsun. Orada İzmirli misiniz? Tamamdır.
Bir de rally, rally vardı.
O Batuflex. O Çakal değil. Tamam, İmdat. Mahvettim. Ben ipucu vereyim.
İkisini zaten siz söylediniz.
Bir tanesi siz söyleyin zaman. Mahvettim, İmdat benden olsun. Diğerleri sizden olsun. Perros Blancos. Tamam. Peki bana Peki bana Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Bilmiyorum.
Biraz söyler misin? Ben anlamadım.
Atatürk'ün ilkeleri.
Bilmiyorum.
Unuttum yani. Uzun zamandır okumuyorum.
Yani burada aynen.
Bu bir test.
Amaç bu yani.
Amaç bu. Yani önce Çakal'ın şarkısı soruyor, sonra Türk ilkelerini soruyor.
Bana bir ikisi verin.
Evet. Çakal'ın bana üç tane şarkısı sayar mısın?
Çakal dinlemiyorum bu arada.
Dinlemiyorsun. Peki Uzi'nin?
Uzi de dinlemiyorum.
Ne dinliyorsun? <laughs> Metal mi dinliyorsun? Metal ya da rock. Tamam. O zaman bana üç tane futbol takım sayar mısın?
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Peki bana şimdi Atatürk ilkelerini sayar mısın?
İlkelerine e, sayım tabii ki de laiklik, cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik. Laiklik söylemiş miydim?
Söylemiştin.
Cumhuriyetçilik, halkçılık, laikçilik, devletçilik, inkılapçılık.
Doğru, helal olsun. Ee, gerçekten tek attın. Bir İzmirli olarak seni tebrik ediyorum. Yani İzmirli olduğun için.
Teşekkür ederim.
Çünkü enteresan cevaplar aldık bugün. Bilenlerin sayısı çok azdı. Hepsi.
Ne gibi cevaplar geldi?
Sana şöyle söyleyeyim. Atatürk'ün ilkeleri sayar mısın dedim. Çocuğun tekine bana İstanbul, Ankara, İzmir dedi.
İstanbul, Ankara, İzmir.
Evet. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani Atatürk'ün emanet ettiği ülke. Ülkedeki insanlar güzelmiş değil mi?
Teşekkür ederim. Çok e, güzel bir renk kattın. Merhaba. Ne haber? Nasılsın, iyi misin? Çakal'ın üç tane şarkısı sayar mısın? Hiç konuşacak durum değilmiş. Bir soru sorabilir miyim? Çok kolay. Bekleyin lütfen. İzmirli misiniz?
Kemalpaşalıyım aslen ama İzmir'de otuz yıldır Karşıyaka'da yaşıyorum.
Bana üç tane futbol takım sayar mısınız?
Ee, şey olarak mı?
Evet.
Futbol olarak mı yoksa basketbol olarak mı?
Evet, futbol. Futbol, basket fark fark etmez.
Baskette milli takımı sürekli seyrederim.
Ya böyle Fenerbahçe, Galatasaray falan onları diyorum.
Ha, öyle tuttuğum takım yok.
Yok, bana isimleri sayın sadece.
Ha, isim mi?
Sayın sadece.
Fenerbahçe var, Galatasaray, Beşiktaş, Göztepe, daha ne sayayım var.
Peki son sorum, bana Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
Şimdi siz benimle benim e, beynimi mi ölçüyorsunuz?
Beyin açmıyorum ki.
Tam adamına sor.
Abla saysaydınız işte Atatürkçeseniz. Ben size bir şey demedim ki.
Niye böyle oldu?
Gergin bir ortam, gergin dakikalar yaşandı. Tam Amerikalı tiplere benziyorsun. Türk müsün?
Biz bu yok yok.
Neresin?
İtalya'dan geliyoruz.
İtalya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Sen de mi?
English English konuşuyor.
Turkish? E, ismin ne?
İtalya.
Oo, bunlar şimdi nereden bilecek? Sen Türk müsün? İsmin ne?
Roberto.
Roberto. Hello Roberto. Say hi to my YouTube channel.
Hello.
Hello. Where are you from? Italy. İtalya'nın neresi? Roma, Milano.
No, Sicily.
We're from Sicily.
Aa, yani Turkish yok mu sizde? Burada da geziyor musunuz? Turist misiniz?
Biz burada geziyoruz. Turist, İtalya'dan geldik. Burada on gün kalıyoruz.
Peki Atatürk'ü biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz.
Atatürk kimdir?
Atatürk şey her her yerde gördük bunun, duyduk ama ne yaptı?
Atatürk'ü hiç duymadın mı? Ya bir lider, bir lider böyle.
Evet. Evet, evet. Ne yap?
Atatürk'ün ilkelerini biliyor musun?
Yok.
Sen yabancı mısın?
Evet.
Türkçe biliyorsun ama.
Konuşuyorum.
Anladım.
İ evet.
Gracias. Neydi? Türk, İtalya teşekkürler. İtalya.
Grazie.
He?
Grazie.
Grazie. Thank you very much. Italy. Italy, thank you Italy. Gracias. Makarna, makarna, spaghetti. Yes. <laughs> Oğlum Türk dediniz lan değil mi? Ben trollüyorsun size. Bunlar Türk mü yoksa lan? Bana mı öyle geldi? Çakal'ın üç şarkısı sayar mısın bana? Çakal'ın.
Lütfen, antrikot, riv riv riv.
Tamam. üçte üç attın. Sen hepsini biliyor musun peki Çakal'ın? Sen de say.
Göremediğim. Perros Blancos, Glak.
Peki şimdi bana İzmirli olduğunu söylediniz. Bana Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
İlkeleri kanka dur. Ee,
İlkeleri derken la- laiklik falan
İpucu vereyim mi?
yani bir tane ha
mı?
Evet, bravo. Devam.
He, laiklik, inkılapçılık falan.
laiklik sonra inkılapçılık.
He, Atatürkçülük.
Evet, devam. Altı tane var. Sen bitireceksin kanka. Ben. Sen kendin getiriyorsun bu arada. Bilgilisin konuda.
Tamam. İnkılapçılık, laiklik, Atatürkçülük, halkçılık,
Laik.
Bir tane kaldı. Alçılık dedi.
milliyetçilik.
Devletçilik, devletçilik, devletçilik.
Evet, evet, evet. Yani burada aslında amacımız şu. Çakal şarkılarını dinleyen neslimiz, bütün milyonlarca neslimiz acaba atamız ilkelerini biliyor mu? Testi geçtiniz. Semih Varol YouTube kanalında yayınlanacak. Bir soru sorabilir miyim sana? İsmin neydi?
Arda.
Arda. İzmirli misin?
Evet.
Harika. Okuyor musun?
Evet.
Ne okuyorsun?
Dil bilim, üniversiteliyim.
Üniversite. Bana Çakal'ın üç tane şarkısını sayar mısın öncelikle?
O artisti bilmiyorum.
Şu an ne dinliyorsun kulaklığında?
Şu an bir tane video oyun müziği dinliyorum şu an.
Bakabilir miyim? Bakayım. Okey. Üç tane elektronik artist sayar mısın bana? Üç tane.
Blue Style, Circle of Dust, Roman House sayılır sanırım.
Okey. Okey. Bana şimdi peki Atatürk'ün ilkelerini sayar mısın?
Laiklik, milliyetçilik.
Bir. İki.
Hmm. Yok, şu anda diğerlerini hatırlayamıyorum.
Teşekkür ederim. Sadece bir testte. Üç, altı.
Vallahi geçemediğim test işte.
Olsun olsun. Yani bilmek de var, bilmemek de var. Teşekkür ederim. Var mı benden bir isteğin? Ve videomuzdaki son son soracağımız kişi. Merhabalar, siz ben diğerini tanıyorum ya.
Merhaba.
İsminiz?
Mahmut.
Mahmut derken siz o ses sizden mi çıktı?
Aynen bebeğim.
Ne oluyor ya? Bir dakika, benim bir sevgilim var yani bebeğim.
Sevgilin mi? Gel ben senin sevgilin olayım.
Canım lütfen, benim bir sevgilim var, bana bu şekilde konuşmasan sevinirim.
E yürü git lan.
Bağırma ya yeter. Bir soru soracağım. Bana üç tane Çakal şarkısı say.
Mahvettim. Lütfen bir de imdat.
Helal olsun, üçünü bildim. Peki bana şimdi Atatürk ilkeleri sayar mısın?
Hmm.
Altı tane say.
Sayayım. Cumhuriyetçilik, devletçilik, laiklik, halkçılık, inkılapçılık.
Bir.
Kaldı mı bir şey?
Bir tane kaldı. Milliyetçilik mi kalmıştı?
Milliyetçilik.
Helal olsun, bravo. Mahmut abi gerçek bir İzmirli, bayraklı kızı. Buradan İzmirlilerine söylemek istersin.
Eyvallah.
Videonun sonuna seni koyacağım.
Canım İzmirlilerim, sizi çok seviyorum.
Hadi Mahmut abiyle görüşürüz o zaman.
Görüşürüz canlarım. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bugün Çakal şarkılarını sorduk. Ondan sonra hemen arkasından da atamızın ilkelerini sorduk. Cevaplar, başarılı cevaplar da vardı, garip cevaplar da vardı. Umarım videomuzdan bir anlam çıkarmışsınızdır. Buradan Türk gençlerine selam olsun. Beni izleyen herkese selam olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca de bildirimleri açmayı unutmayın. İzmir'deyiz. Gördüğünüz gibi videolarımız devam edecek. Beklemede kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler. Bay bay.